Hepinize merhaba. Arkadaşlar ben Arsenal'la şöyle korkunç map oynuyorum valla. Çok çok kötü korkuyorum. Şuna değmemem lazım. Yani baya... Allah Allah anne! Ah! Kaç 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 kaç! Abi! Allah! Gelmiyor değil mi? Allah! Çok kötü korkuyorum. Abi. O ne lan? Ya çok kötü korkunç. Bu ne? Ha, silah. Mermi aldığım için sıkabil... Abi etrafta mermi var değil mi? Etrafta mermi var. Onları toplarsam benim için iyi olur. Şuna değersem bir tane çöp, bir tane çöp kutusunun içinden bir tane kadın bir şey düşüyor. Ben şimdi birkaç kez oynadım da korkudan altımı ettim diyemem. <laughs> Ama çok korkunç. Hayda! Abi ben senin, bu bizi öldürecek. Kaç kaç kaç. Ah! Ana! O ne lan, tövbe estağfurullah. Ana! Allah senin belanı vermesin. Aklım çıktı lan. Ay ödüm koptu. Ben böyle oyuna tükürem. Oğlum ödüm koptu ya. Başkaları da olsa keşke. Hah. Oğlum vallahi billahi ödüm koptu da. Hadi ya bir tane daha mermi çıksın. Al lan kafana. Bayıldım. Ama kaçıyorum vallahi çok korkuyorum. Abi. Ay, çok korkunç. O ne? Bir şey var. Abi harbi diyorum çok korkunç. E, e ne aldım ki? Bir şey aldım ama ne aldım bilmiyorum. Ay. Abi korkuyorum çok. Oh güzel mermi de buldum. Bıçak bıçak. Şöyle yapacağım. Hadi lan gel önüme. Şaka yaptım, gelme lan. Dediğim gerçek olmasın. Önüme gelmesin. Çöp kutudan çıkan kız hayatta gelmesin. O beni çok korkutuyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, bu çok korkunç. Tipini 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 ben kaçayım. Kaçıyor. Allah belanı vermeye senin. Bilgisayarın ekranı. <laughs> Oğlum çok korkunç. Bu ne? Bu nasıl map? Dur lan, video kayıtta değil mi? Evet. Oğlum çok korkunç lan. Vallahi altıma ettim. Bu. Yani tamam. Bu benim önüme yüz kere çıktı da hala korkuyorum ya. Aa burada bir şey. Benzin mi oğlum? Ben benzini ne yapayım? Orada. Anne.
Oğlum mermi sadece bitti. Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Ben kaçıyorum. Sağa sola sağa sola araya. Oğlum harbi korkunç. O tipini tipi var ya. Orası çok korkunç işte. Tipi çok korkunç abi. Arkadaşlar tabii siz videoyu izlerken korkmazsınız ama bir Arsenal'de gerçek oynayın, o zaman korkarsınız, onu söyleyeyim. Aslında küçükler korkar. Bir de zıplama yok bakın. Sadece e, bir tane mermiyle silah var. Bu e, bayıltıcı herhalde. Ama bizimki çok fazla bayılmıyor. Heh, işte bak şu şeye basarsam. Tamam, bunda zaten öleceğiz mecburen. Gözlerimi kapattım ben şu an. Heh, gözlerimi kapattım, öldürdü. Bu arada ben de bu arada ses kısık. Lan diyecektim. Neyse. Kayıtta değil mi? Evet kayıtta. Ve dört dakika. Evet. Acaba burada çok korkunç. Harbi diyorum. Gel lan hadi. Hadi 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 hadi. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Gel lan bıçakla dalacağım oğlum sana. Niye bıçakla dalıyorum anlamadım da. Gel lan bıçakla. Bıçakla dalayım mı? Dalamam ki direkt. He. Al çöp. Şuraya değmemem lazım. Oraya değersem G G. Saklanan oğlum. Oh, çok iyi lan saklanıyor. Eğilme de var. Ben burada saklanırım. Varsa dolaplara saklanabiliyorsunuz en azından. Bak iyi buldum ha bunu. Çarpı ne? Buraya mı sıkayım? Hayda. Boşuna sıktık abi. Gel lan korkusuz Çınar'ım. Diyece Allah bismillah. İyi vurdum ha, iyi vurdum. Çok kafadan vurdum da. Bismillah. İnanmaz lan. Abi bu bana, bu benim başıma bela aldı herhalde ya. Bir git. Öldürecek bu şimdi beni. Allah seni belanı versin. Vermesin. Oğlum bu ne ya? Ödüm kopuyor da şunları bir kapatsam güzel olmayacak mı? Şunları bir kapatayım boş boş. Discord açık kalsın. Bunu da kapat. No. Abi şimdi. Lan mermiyi niye değiştiriyorsun oğlum? Mermi bitmemişti ki.
Ben çok korkutucu, ben saklandım. Allah bismillah. Beni görmez inşallah. Abi ben nereden bileceğim şimdi onun kapıda veya nerede olduğunu? Öl lan. Delikten görebilir miyim? Orada bir şey mi gördüm? Yok. Ama şimdi orada bir şey mi gördüm? Şurada. Şalter mi lan o? Şöyle bakmaya çalışıyorum. Şalter harbi lan o. Yok lan, şalter değildir. Abi çok korkuyorum. Acaba şu an size oradan hiç korkutucu gelmiyor da. Sen niye böyle yapıyorsun kardeş? Oğlum yedi dakika video. Tamam, bundan sonra çıkamam. Çıkmam. Çıkmam. Allah, yanlış yere eğilmişim. Korkmadım. Hiçbir şekilde korkmadım. Niye korkayım kardeşim? Tamam lan. Korkusuzum hadi lan. Hadi lan korkusuzum hadi. Hadi gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi gidiyorum. Arkadaşlar ben korkusuzum, gidiyorum. Gidiyorum. Gel lan buraya. Neredesin oğlum? Kafanı gözünü dağıtacağım. Gel lan sen buraya. Gel lan buraya. Korkmuyorum lan. Allah! Hani korkmuyordum? Korkmuyordum, korktum. Gel lan, korkmuyorum gel. Çalışmıyor. Gel lan, korkmuyorum gel. Ne oldu? Tam kafana isabet kanka. Allah'ım bir tane daha mermi yok mu? Allah belanı, şuraya hiç gitmeyeceğim. Allah, mermi yok. Lan ben bunu harcarsam ne yapacağım? Oğlum bu arada canavar zaten burada da hep kaf kafadan vuruyorum Allah. Ters olur. Evet. Ayşe de Ayşe burada kardeşim geldi, böyle demesi normal artık. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Lan! Lan oğlum dur bir dakika. Gel lan. Allah belanı vermeye. Çok korkutucu. Vallahi çok korkutucu arkadaşlar, bir dakika bekleyin. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.